Konuştun ha Şerafettin abi. <laughs> Ya bizim aileler ya ne kadar iyi insan bunlar ya.
Ya ne olacak? Üç günlük bir dünya.
He, tabii ya.
Kimse bir şey götürmüyor.
Ya.
Kimse bir şey götürmüyor. İyi bir şey yaparsan o sana kalır. Başka hepsi bu.
Arkadaşlar kahvaltıya geldik. Allah razı olsun Şerafettin abimizden. Bize bak çayımı da doldurdu.
Ne demek ya?
He, şimdi şu kahvaltıyı hazırladı bak. Allah razı olsun. Burası da eski muhtarın evi işte. Geldik, kahvaltımızı yaptık, karnımızı doyurduk. Allah razı olsun arkadaşlar. Şu karşı camide ben namaz şey namazımı kıldım. Geceyi orada geçirdim işte. Abimiz geldi, Şerafettin abimiz beni evine getirdi. O kaç lira işe yaramıyor değil mi daha?
Onları işte toplayıp meyve suyuna götürmek lazım. İşte işçilerim gelmedi.
He.
Bugün iki kişi gelecek.
Kahvaltıyı yaptık arkadaşlar. Abim bir ev yaptırmış. O evi kontrol etmeye gidiyoruz. Eve bakacağız bir. İşte.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Selamünaleyküm abim. Ustalar kolay gelsin. Nasılsınız, iyi misiniz? Ya.
Buran şey mantolama sıvası. Buranın altı mantolama yaptık.
Ya. He. Çok güzel. Sıcak soğuk yapmaz, yapsın diye değil mi?
Sıcağı soğuğu geçir. Evet.
Mantolama var orada ya.
Artık
Oo maşallah kolay gelsin, maşallah maşallah bak. Amca sen kaç yaşındasın ya? Sen kaç yaşındasın?
yirmi dokuz.
Vallahi iyi.
Öyle söylüyor.
Biz elli altı yaşındayız, çalışmıyor vallahi. Ama bak abim bizden güzel çekiyor. Ya. Kahvemize geldi arkadaşlar. Kahvemizi içtikten sonra da yola devam. Bismillahirrahmanirrahim.
Zaman bu tarafa gelirsen buyur gel, devamlı da kapımız sana açık.
Geleceğim.
Misafirim ol.
Allah izin verirse yaşarsak. Hanım iz, hanım emekli olduğu zaman Abdurrahman abi şeyin yanına da gideceğim.
Şerafet.
Şey Şerafettin abi. Bak Abdurrahman abinin evinde kaldım, aklıma kaldı.
<laughs> Tabii tabii.
Ya bu Abdurrahman abi var ya ne kadar iyi bir insan ya. Çok seviyorum onu. Ya.
Ee, Allah razı olsun.
Onun evinde kaldım iki gün. Onu da ziyaret edeceğim. Onun kızının düğününe geleceğim. Onun kızının düğününe gelince var ya, zamanım olursa buraya uğrarım.
He inşallah.
Bir iki gün kalır giderim.
He işte beklerim.
Feribot'a geldiğim zaman ararım seni. Abi ben geldim derim.
Tamam.
Sen gelirsin. Hı?
Gelirim ben.
Hanımı da görsün buraları. Hanım da görsün buraları.
Tabii tabii. Biz sürekli burada olduğumuz için dışarıdan gelen adam daha iyi bilir.
Evet.
Buraların kıymetini bilmiyor. Aslında çok güzel yerler. Biz içinde olduğumuz için demek bize şey geliyor. Dışarıdan gelen adam farkında yani.
Ya.
Ben Malatya'ya gidiyorum. İnan ki gidiyorum bir saat kalmıyorum. Şehirde var ya bir iki saat kalamıyorum. Geri kendimi köye atıyorum.
Şerafettin abi, şimdi şehirde çalışıyorsun ya. Şehirde çalışan bir insan emekli olduktan sonra artık diyor ki kendini ormana atıyor.
Kafasını dinlendirecek yer arıyor.
Hem. Şimdi biz yıllardır çalıştık. Emekli olduk. Nasıl kendimizi dağlara, bayırlara attık? Şerafettin abi. Yani bunun bir şeyi var. Çünkü şehirden bıktık.
Bak tabii.
Bak tertemiz hava, ne güzel. Ya
Ya her taraf betonlaşmış yani.
e, Kütahya'da olsun oranın havası daha farklı. Her gün hap için başım ağrıyor.
Aynen aynen. Ben de ya Malatya'ya gittiğim zaman sıkılıyorum ya.
Niye? Bak niye öyle? Bak ben buraya geldim. Kahramanmaraş olsun, bu taraf olsun. O kadar da dondurma yedim. Yarım kilo dondurma yedim Kahramanmaraş'ı bir oturmadan. Ne boğazım ağrıdı ne başım ağrıdı.
Yok hiç.
Burada da baş ağrısı yapmıyor ha.
Yok. İşte havasından, toprağından.
Hani havasından değil mi?
Şimdi çıplak ayakla gir şu toprağa bak, elektriği alır.
Gece iki üç saat uyursun. Uykuya doyursun.
Burada yirmi dört saat yat uykusuzsun.
Uyu, doyamıyorsun. Kemiklerin ağrıyor.
He, aynen.
Yatmaktan kemiklerin ağrıyor. Ama uykuyu da alamıyorsun. Uyku yok.
Alamıyorsun.
Ne? Ama burada inanın Şerafettin abi sabah namazından sonra uyudum ben.
Doğrudur <laughs>
Namazımı kıldım uyudum. Üç buçuk, dört o civarlarda. Üç otuz üç müydü neydi o namaz, ezan okudu. Evet, o, o civarlarda.
Doğru. He.
Değil mi? O, o civarlarda.
Evet, evet. Evet.
Bekledim ben de biraz. Ortalık ışısın. Öyle dedim hani derler ya. E, e, gözün yeri görecek namaz kılacağın zaman.
Kerahat vakti çıksın.
Heh, heh. Namazımı kıldım. Ondan sonra tuvaletlerin lambalarını, o lambaları söndürdüm, yanmasın yazık günah.
Evet,
Hepsini söndürdüm. Yattım. İki saat falan yattım işte. E, kaç saat? Beşte falan yattım diyelim. Yine üç dört saat yatmışım yani. Sen geldin.
evet.
He.
Evet.
Ama o, o esnada en az üç dört defa tuvalete gittim. İçiyor ya su. O seni çalıştırıyor yani.
Doğru doğru.
Yani tuvalete git, giden adam iyidir yani. Çünkü yediğin vücut eritiyor yani.
Aynen aynen.
Ya Ya neler yedik ya? O ayrı yedirdi, börek yedirdiler. Sen yedirdin yani akşam yedik.
Ya ne olacak, Allah vermiş bize vereceğiz yani.
Yolda kayısı verdiler. Yolda kayısı verdiler.
Herkes kendi rızkını yer yani.
Canım, canım istediğinden kayısı yemedim ha. Yola gideceğim ağırlıktan kurtulayım diye. A, atsam günah gireceğim.
<laughs>
Kayısı atsam günah gireceğim. Allah Teala diyecek ki ey kulum ben sana kayısı verdim. Sen atıyorsun. Onun nimeti o da. E, atmıyor.
Ne olursa olsun israf etmeyeceksin. İsterse böyle denizin şeyinde ol.
He.
Yani su olsun ne olursa olsun israf etmeyeceksin.
Yolda da ağırlık oluyor. Peki siz buradan bu kayısıları böyle paketleyip mesela bana il il arabalarla şirket, şirketlere falan satıyorsunuz mu? Öyle gelip alıyorlar mı?
Yo, yaşlılar var. Onlar gelip alırlar.
Gelip alıyor değil mi?
He. İşte paketleyip şeye İstanbul'a gönderirler.
Ha, iyi. Ha, İstanbul'a.
He, yurt dışına gönderirler. Soğuk havalı şeyler getirirler.
Ş- Şerafettin abi bu şeyde
Klimalı tırlar getirir.
Şile pazarına gittim ben. Orada kayısı aldım. kırk kilo, iki yüz elli gram dedim. Yedim işte iki yüz elli gram istedim. on lira aldı. Kilosu kırk lira demek. Niye o kadar çok pahalı satıyor Şile pazarı? Burada kayısının yeri.
Yo işte onlar he, yabancı bilmiyorum yani şimdi kırk liraya nasıl satıyor bilmiyorum.
Turizm diye satıyorlar öyle ya orası. He. Ya sen bu kadar
Vatandaşın elinden niye o kırk liraya almıyor? Mesela otuz liraya almıyor.
senden gelip kaç alacak buradan? En fazla
En fazla yirmi liradır.
bırak ya.
Ya.
He. Almaz bile belki de.
He. Bu yaşlılar zaten geldi mi senden yani
He.
bahçen senin mesela bahçen kırk milyar verecek. on beş milyar veriyor. Ya Allah'tan kork ya.
Ya.
Sen benimle emek mi yedin ya?
He.
Sen benimle emek mi yedin yarıdan yarıya hemen kadar?
Zaten onların yüzde yetmişi üç kağıtçı yani. Değil mi?
Üç, üç kağıtçı hem de nasıl?
Ne onun o iş yapanlar ismi ne, mesleği neydi?
Daradan çalıyor, kilodan çalıyor, bilmem neyden çalıyor.
Onların mes onlara ne diyorlar? Bir, bir kilometre daha yol geldim. İnişli çok bayağı bir yokuş var. Yoruldum. Biraz dinleneceğim. Bak Şerafettin abi. Dedi eşinle seni bekliyorum dedi. Eşinle seni bekliyorum burada iki üç ay tatil yap dedi. Ee, yazın günü. Vallahi Şerafettin abinin yanına ben hanım emekli olsun. Kışın günde gelirim, yazda gelirim. Arkadaşlar, her gittiğim yerde bir evim oldu. Malatya Yeşilyurt'ta Abdurrahman, Abdurrahman abi. Afet evlerinin orada oturuyor. O dedi istediğin zaman gel.
Ondan sonra feribottan indim. Marketçi arkadaş. Üniversite bitirmiş. Bayağı kültürlü biri. Abi istediğin zaman gel dedi. Burada dedi. Buraya geldim. Ee, bu köyün ismi, isimleri biraz karıştırıyorum. Şer- Şerafettin abi işte. O dedi istediğin zaman gelebilirsin. Burada da bir evimiz var. Yani e, Kahramanmaraş Pazarcık'ta var. Ondan sonra Gölyazı'da var. Gidece, gidebileceğim yerler hep hepsi çağırıyor. Gel kal burada diyorlar. Çok iyi insanlar arkadaşlar. Sabah kahvaltısını yaptık işte. Kahvaltı yapmadan bırakmadı. Akşam yemek yemeğe gidelim dedi. Ben dedim valla e, orada bir üç tane abla vardı. Onlarla tanıştık. Çağırdılar. Çok yorulmuştum. Börek verdiler. Bir buçuk tane yedim. Yarım tanesinde gece yedim. Yetti. Daha ekmeğim var. Yolda köpeklere vereceğim onu da. Karşıma çıkarsa. Yesin hayvanlar. Ben kayısılarla zaten karnımı doyuruyorum. Kayısı var, elma var. Biraz da vişne topladım. Yolda vişne de yerim. Elma da biraz koparttım. Bir tane yedim. Biraz eşkiydi elma. Gönülleri zengin. Adamlarda hiç büyüklük yok. Belki de yani trilyoner adamlar. Ama hiç büyüklük yok. Suyun altında adamın dört bin, dört bin dönüm, dört bin, he. dört bin mi? dört yüz bin mi? Yani yüz yirmi trilyonluk adamın yeri kalmış. Yerin altında daha devletten parasını alamamış. Ta şey zamanında. İlk e, barajın geldiği, su, suların geldiği zamanı. Adam diyor benim parada pulda gözüm yok diyor. Zengin ama gönülleri tok. Bursa'da böyle zenginlerin adamın karşısına çıkıp konuşamazsın. Bursa'da çalışıyordu işte güvenlikçi. Patron geldiği zaman bizim müdür vardı. Ele ayağını dolaşırdı böyle. Ya Allah'tan kork dedim. Kimseden korkma, insanlardan korkma. Daha çalışıyor o. Öyle korkuyor. Yanına üç kulvallah bir elham okuyacaksın. Patronun karşısına çıkıp konuşman için.
Öyle büyüklükleri var yani. Mal da Allah'ın, mülk de Allah'ın, hepsi de Allah'ın. Benim hiçbir şeyim yok. Bak mutluyum. Geziyorum. Rızkı veren Allah. Her gittiğim yerde de rızık kapısı, rızık kapımı açıyor Allah Teala. Ben Allah'a güvendim çıktım. İnsanlara güvenmedim. Ben köylülere de güvenmedim. Allah'a güveniyorum. Allah onların kalbine bir iyilik veriyor. Bir güzellik veriyor. Onlar da bizi evine davet ediyor. Elimden geldiği kadar camilerin dışında kalmıyorum. Camide, camilerde kalmak çok güzel. Hem namazını kılıyorsun, Kur'an'ını okuyorsun. Ama uzak köylerde, eğer köy uzaksa, zamanım yoksa böyle kayısı ağaçların altına da çadırımı kurabilirim. Çok güzel. Zaten yağmuru atlattık. Bundan sonra da kolay kolay yağmur yağmaz. Allah Teala, çünkü kayısıların toplanması lazım. Çırpılması lazım. Allah Teala bunları da düşünür. Yorulduğumuz zaman bir tane sigara içtiğimiz zaman yetiyor. Arkadaşlar yokuşun bitimine kadar geldim arkadaşlar. Hala daha çıkıyorum yokuş. Bak şu karşıdaki yukarısı, oradan geldim. Ben şu dağlar. Bu dağların, Bey Dağları'nın dedim yok dedi. Bey, Bey Dağları değil dedi. Keban Barajı'nın dağlarıymış bu. Keban Barajı'nın üstündeki dağlar. Şu dağlara baksana. Arkadaşlar buralarda çok av hayvanı gördüm. Ee, cüllük kuşları, ondan sonra tavşan, ee, ufak ufak böyle uzaktan görüyor değişik hayvanlar da ama ne olduğunu tam olarak bilemiyorum. Şu gelen arkadaşa bir sorayım bakalım. Burası ne, ne dağlarıymış? Eğer sorursalar onu öğrenebilirim. Bu şu dağların, bu dağların ismini şimdi gelen şu taksi geliyor. Taksici geliyor şimdi. Onu durduracağım. Eğer durursa bu dağların ismini soracağım ona. Dur bakalım. Lan bir durabilirse ya.
Sayın Başkanım.
Selamünaleyküm. Oo!
<laughs>
Ben de sizi durdurdum şimdi. Abi yetişemedim.
Ya çok iyi yaptın.
Gece kampımı burada yaptım. Şu ağaçların dibinde su akıyor bir de.
Ya üşümedin mi sen burada be abi?
Abi gece var ya, dur ben çadırım falan var ya.
He.
Gece kalktım saat dörtte dışarı çıktım.
E.
Bir su içeyim dedi. Çıkmamla girmem bir oldu.
Allah Allah.
on dakika kalsan dışarıda Allah etmesin çadırsız donarsın.
Donarsın abi, çok soğuktu ya.
Donarsın abi. Hemen uykutum içine. <laughs> Şimdi ben tanıtım yapıyordum da şu arkadaşlar bu arkadaş e, arkadaş da e, işte internet yok.
<laughs> He. Sen yayınlamadın hani abi. He.
Ya internette yayınlayacağım. O siz hangi camiada tanışmıştık?
Evet.
İsminiz neydi?
Zafer.
He, Zafer he, Başkan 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 başkan.
Zafer Başkan.
<laughs> Başkan arkadaşlar, başkan diyorduk.
<laughs> He.
Ben şimdi bu dağların tanıtımını yapıyorum da bu dağların Keban Barajı dağları diyordum ama ismini bilmiyordum. Ben sizi durdurdum dağların ismini öğrenmek için.
Abi bu dağın ismi dağ.
Hani bir Bey Dağları, bir Bey Dağları var.
Bir ismi yok, dağ bile biliyorum. Yo yo, karşıda Malatya'da bak, karşı tarafta.
He, bu Keban Barajı'nın dağları bir ismi yok yani, öyle değil mi?
Bunun bir ismi yok abi.
He, daha güzel bir dağlar arkadaşlar.
Aynen.
Bu arkadaşlarla işte tanışmıştık, oturduk.
Bak bunlar da Suriyeli bu arkadaşlar da.
He.
Aman Allah'ım dolu.
Bunlar da sürekli çalışmaya mı gidiyorlar?
Bunlar benim adamlarım abi. Tabi tabi tabi.
He. Sen ne ne işte meşguldün abi?
Aynen. Çiftçiyim ben.
He, çiftçi. Bu arkadaşlar buranın insanı çok iyi.
Tabi tabi.
Yani he, el salla abi.
Bak bu bunu iyice göster ya. Bu bu çok yakışıklı.
He, bu da. He, tamam. Ee, televizyona çıkacaksınız siz.
Aynen. Tabi tabi televizyon.
<laughs> He, oldu abi, çok teşekkür ederim abi.
Ya vallahi yerimiz olsa seni alacaktık abi.
Ya abi bin desem bile bilmem. Çünkü çıkacaksın ki sen yol yaptığını bileceksin.
Tabi tabi doğru söylüyorsun.
Ben ha, gelirken aşağılardan şu aşağıdan kaç kişi geldi de dedim abi ben çapmam dedim, ben yol yapacağım.
Doğru.
Hadi görüşürüz abi, Allah razı olsun.
Anladım. Cafer abi görüşürüz. Yolun açık olsun.
Sağ ol. Sağ olasın abi. Ben ilk internette yayınlayacağım.
Gezgin Başkan.
Yani valla abi şimdi buralarda internet yok.
Ben dün akşam özellikle baktım. He.
Şu anda hiç internet yok. Telefon çekmiyor.
Allah Allah.
Ya dünden belli telefon çekmiyor yani.
<laughs>
O aşağı yokuşa çıkmaya başladıktan belli telefon çekmiyor. O seninle sohbettik ya.
Olsun abi yani. İz. Aynen.
Oradan burası kaç kilometre abi?
Abi yedi sekiz kilometre on kilometre var yani.
Var değil mi?
Var var.
He, ama yokuş çıktık ya.
Tabii canım.
Şimdi birini, yine birini durdurdum. Dedi ki fazla yokuşun kalmadı.
Olur mu? Asıl bundan sonra başlıyor.
Vallahi.
Aman yarabbim sen daha bir gör. Everest'e tırmanacaksın sen.
Evet, zaten suyum olsun yeter.
<laughs> Eyvallah.
Çadırımı kururum, güzel bir yer çıkıyor. Bereket ki buradan aşağısı iki üç metre tulda vardı böyle.
He orada.
Çadırımı böyle tuldaya koydum.
Oh.
Rüzgar falan vurmadı. Mesela böyle yerde şu dağ etekleri yok mu?
He.
Onun tuldasını buluyorsun yol olursa. Ama böyle ortaya koyuyorsan çadırını uçurur götürür.
Aa. Eyvallah. Doğru. Ama bunu da yayınlamanı rica ediyorum.
He. Bunu yayınlayacağım.
Bu kısmını da yayınla.
E çektim, özellikle çekti işte.
Abi çok öpüyorum seni.
Tabii ya. E, Gezgin Cafer'e abone olun de.
Abone ol. Herkes acayip bir adam bu.
He. <laughs> Allah razı olsun abi.
<laughs> Abi görüşürüz.
İlk şeyde akşama seyredersin.
Tamam.
Hadi görüşürüz abi.
Just don't say it's love. You know it ain't sweet enough.